Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde her gün bir tane video gelecek demiştim. Bugün ikinci maçlar oynandı. Bakalım neler oldu. Sürpriz sonuçlar da var tabii ki. Ben şöyle üstü kapalı bir inceledim arkadaşlar. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne dalmadan önce e, ekip savaşımızda bir kişi eksik arkadaşlar. Ekibimize katılmak isteyen s-, e, menajer sıralaması iki yüz binin altında olan, e, bir menajeri kadromuza dahil edeceğiz. Eğer kendinizde bu özellikler varsa mutlaka gelin arkadaşlar. Zevkli maçlar, zevkli savaşlar oluyor. WhatsApp grubumuzda da makara muhabbet süper. Bir de, e, Facebook'ta, e, Hamza ya da Adriano yazıp da oradaki sayfa, P U B G sayfamda, e, takip atıp da beni, e, neydi ona da videolara like atarsanız sevinirim, desteklerseniz. Çünkü, e, orada belli bir limit var. Onu oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Devam edelim. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler olmuş. Ben ikide iki yaptım. Yarın da Ajax'la maçım var. Yine kendi ekip arkadaşlarımdan biri olan Ali Koç'la maçım var. Yani Emre kardeşimle. Şöyle bir sonuçlara bir gelelim. Ben, e, Lille deplasmanda iki sıfır yendim. Valencia'da Emre'yi de kendi evinde yendi. Bakalım neler olmuş. Hep beraber bir göz atalım arkadaşlar. Benim iki golü Sar attı. E, dört dört iki A ile çıkmış. Ben de dört üç dört üç üç A ile çıktım arkadaşlar. Bu Nisan taktiği, hani soruyorlar A neden değiştin diye. Yani B'yi de A yaptım. E, başarılı da oldu. yüzde altmışa kırk oynadık. E, benim tabii takım biraz daha güçlü olduğu için ben direkt sonuca gittim arkadaşlar. Yani iki sıfır güzel skor. Şimdi sıradakine gidelim. Hızlı hızlı geçeyim. Video fazla uzamasın. Valencia maçı ne olmuş bakalım. Evet, gördüğünüz gibi dakika, e, dakika yedide kırmızı kart yok. Kırmızı karta dikkat. Rakip, rakibin ayağını kırmak. Ama deplasman şimdi, e, Valencia'da kimsenin ayağı kırılmamış, oyundan çıkmamış. Yani oyunun bir saçmalığı ne yazık ki. Görüyorsunuz, rakibin ayağını kırmak, kırmızı kart ama rakipte ayağı kırılan kimse yok. Ee, burada Valencia bir sıfır yenmiş. dört beş bire dört beş bir oynamışlar. E, yüzde elli dokuza kırk bir bitmiş. Yani burada da dün zaten takımlara bakmıştık arkadaşlar. Hızlı hızlı maçları işleyerek gidelim. Valencia'ya tebrikler. Ajax'a geçmiş olsun diyelim. Burada Real Madrid, e, Kulüp Brugge'yi iki sıfır beklenen sonuç olmuş aslında. Çünkü güçlü bir Real Madrid var karşımızda. Iñaki Williams alınmış. Burada neler yapmış? dört üç üçe dört üç üç oynamışlar. Şut sayıları ona on dört. İsabet oranları ev sahibinin daha iyi. iki sıfır Williams'la e, Bob, Ne o? Bonaventura. Milan'da oynadı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada fazla geri gittim. Ee, Galatasaray kendi evinde Paris'e yenildi. Bakalım o ne yapmış. O maç nasıl geçmiş. Dakika dokuzda kalecinin, pardon defansın ayağı kırılmış. Ya da ne olmuş? Diz doku her neyse oyundan çıkmış. seksen üçte Koeman gol atmış arkadaşlar. dört beş bire dört üç üç oynanmış. dört beş bir büyük ihtimalle Galatasaray'ın defansı, defansının ayağı kırıldığı için ya da oyundan çıktığı için onun defans pandemi düştü. Yerine giren Alvarez de büyük ihtimalle etkili olamadı. Paris'i tebrik edip Galatasaray'a geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Ee, burada Bayern Münih bayağı hezimete uğramış. beş sıfır. Olympiakos yine bir bir kalmışlar berabere. Galiba geçen maçta berabereydi onlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım. Ya da Bayern Münih yenmişti galiba. Bakalım. Ee, Iwobi, Sanchez, Everton, Iwobi, Everton. Everton iki de ben satmıştım bu arada listede. Daha sağlam bir şekilde dönmüş. dört üç üç B'ye dört üç üç B oynamışlar arkadaşlar. yüzde altmışa yüzde kırk. Yani Tottenham'ı tebrik edip Bayern Münih'e geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha ligin ikinci maçları, üzülmeyin. dörtte dört yaptı, on iki puanla tur atlayabilirsiniz. Hala büyük bir şansınız var. Şimdi bir bir Kızıl Yıldız Olympiakos maçına gidelim. Bakalım orada ne olmuş. bir sıfır Kızıl Yıldız yenerken dakika seksen altıda bir bir olmuş arkadaşlar. yüzde elli üçe yüzde kırk yedi, dört dört ikiye dört dört üç oynamışlar arkadaşlar. bir bir berabere bitmiş. İki takımı da tebrik ederim. Bir puan iyidir, hiç yoktan iyidir. Burada yine Atalanta Shakhtar maçı berabere bitmiş ve Manchester City bugün baya beraberlikler var. Şimdi beraber toplam kaç tane varmış bir bakarız. Manchester City Dinamo Zagreb, Dinamo Zagreb, Zagreb deplasmanda bir puan almış. Bence Manchester City'den güzel. Shakhtar da güzel puan almış, bir puan. Bakalım neler olmuş. Sebastian Haller iki gol atmış. Bir de Josef atmış. Immobile, Ilicic ve Immobile yine gol atarak beraberliği sağlamış. dört üç üç B'ye dört üç üç B ama Shakhtar bildiğiniz ezmiş. yüzde altmış üçe yüzde otuz yedi ile biraz Atalanta şansa berabere kalmış gibi. İki takımı da tebrik ederim. İkisine de başarılar. Yani bayağı Shakhtar deplasmanda ezmiş. Manchester City Dinamo Zagreb maçına bakalım. Sanson De Bruyne karşılık vermiş. Camavinga yine gol atmış. seksen dörtte Sterling beraberliği yakalatmış. dört üç üç B'ye üç üç iki iki değişik bir diziliş. Berabere kalmışlar arkadaşlar. Ee, iki takımı da tebrik ederim. Birer puan yine güzel. Hiç yoktan iyidir. Juventus Bayer Leverkusen maçı bir bir. Ona bakalım.
Onlar ne yapmışlar? Ee, dakika otuz birde Reus atmış. Dakika elli sekizde Cristiano Ronaldo karşılıklı gol atmışlar. dört üç üç B'ye dört iki üç bir oynamışlar. Bakalım on iki şuta sekiz şut. Yani biraz dengeli oyun olmuş aslında da. Traore dün benden dört gol atmıştı. Bugün orada gol atamamış. Kardeşimiz çok istedi. Ben de kıramadım, verdim. Makul bir fiyata. Şimdi e, Atletico Madrid sürprize yer vermemiş. Lokomotiv Moskova'yı bir iki bir yenmiş. Felix penaltı kaçırmış. Ona rağmen Alcacer'in iki golü var. Wesley'in golü yetmemiş Moskova'ya. beş üç bir bire dört üç üç A oynanmış. Arkadaşlar dediğim gibi bu dört beş beş üç üç bir beş üç bir biri e, normal e, şeylere dört beş bir olarak çıkın daha mantıklı, daha güçlü takımlara. Çünkü bu tam oturmuş bir e, taktikte değil. Yani bunu orta şekerli takımlara, tabi biraz da güçlü takımlara da uygulanır ama karşınızda bayağı güçlü ve arada e, nasıl söyleyeyim bayağı kalite farkı varken bunlar olmaz. Böyle ne yazık ki mağlubiyet sıkıntı olur. Tabii benim taktiği kullandıysam bilmiyorum tabii ki ne kullandığını. Bakalım. Şimdi Genk maçı yine iki iki. Burada yine iki grupta beraberlikler var. Genk Napoli maçı iki iki, Liverpool Salzburg sıfır sıfır. Liverpool Salzburg deplasmanda beraberlik alarak güzel bir puan almış bence. Bakalım onlar ne yapmışlar arkadaşlar. Ee, ev sahibi Waters ve Nygren e, golleriyle aslında öne geçmiş. Chicharito ve Ruiz'le de beraberlik yakalamış arkadaşlar. dört üç üç B'ye dört dört iki oynanmış. Deplasman biraz daha üstün oynamış. Kaleciler kötü tabii ki ikişer gol yediği için. Ee, burada bakmamız gereken şutlara bakalım. Yine ortalama aynı. İsabet oranları da güzel. Bakalım şöyle. Yani iki takım içinde bence beraberlik normal olmuş. Liverpool, Salzburg. Liverpool elinde bence elinden kaçırmış diyeyim. Ki bir de iki tane sakatı var Salzburg'un. Üç tane pardon. Üç tane sakatı var. dört beş bir oynamış ve yüzde elli altı oynamış. Bence Liverpool'un acilen taktik çalışması lazım arkadaşlar. üç tane ilk on birden adamı sakatlanıyor. Yerine giren adamlar da düşük kalitede olduğu için bence Liverpool'un kendi evinde bu maçı kaçırmaması lazımdı. Yani Salzburg'u tebrik ederim. Liverpool'da artık biraz kendini toparlaması lazım diyelim. Ee, Borussia Dortmund şaşırtmadı. Slavia Prag deplasmanda üç sıfır yenmiş. Bayern Barcelona bizim ta, e, ekibimizden Taha'yı yani Tilki'yi yenmiş bir sıfır. Orada ilginç bir skor var. Bakalım hemen maçlara arkadaşlar.
Berat zaten şey yapmamış, sürpriz yer vermiş. Haaland, Martial, Xhaka üç gol atmışlar arkadaşlar. dört üç üç A oynamış, beş dört biri yenmiş. yüzde yetmişte ezerek yenmiş. Tabi burada takım dediğim gibi alsatları yapılmadığı için biraz düşük kalıyor arkadaşlar. Biraz da kura şansı da var ama tabi alsatlar da önemli arkadaşlar. Takımınızı geliştirmelisiniz, yoksa düşersiniz, şey yaparsınız, puan alamazsınız. Hep düşersiniz, düşersiniz, hep kaldı kafamız. Messi dakika yedide altmış bir sıfır. dört üç üç A'ya dört beş bir oynanmış. sekiz şuta sekiz şut. Aslında yani berabere gitmiş, kafa kafaya giden bir maçta sadece Messi biraz üstünlük sağlayıp da skora etki etmiş. Tebrikler Barcelona'ya, geçmiş olsun Inter'e diyelim. Ee, burada Leipzig Lyon'u dört üç yenmiş. Güzel skorlu bir maç olmuş. Yine burada bir beraberlik daha var. Zenit'le Benfica berabere kalmış. Bakalım golleri kimler atmış, neler yapmış. Depay iki gol atmış arkadaşlar. Depay'dan sonra Werner bir gol atmış. Bernard, Nzonzi ve tabi burada ilk on birdeki oyuncunun ayağı kırılmış. Depay hat-trick mi yapmış? Aynen, Depay hat-trick yapmış. Lyon'da e, şeyde Lyon'da zaten pardon Leipzig'de coşmuş. Werner, Bernard, Nzonzi ve Mina skora katkı yaparak dört beş bire dört üç üç B oynanmış. Güzel galibiyet. Tebrik ederim cidden ev sahibine Leipzig'i. Lyon'a da geçmiş olsun. Güzel maç olmuş. Bol gollü maçları seviyorum harbiden. Bir bir biten maça gelelim arkadaşlar. Bakalım orada neler olmuş. Zafer nasıl bir taktik yapmış. Devrim kardeşimize bakalım. Devrim kardeşimiz da, dakika onda Hamsik'le öne geçmiş. seksen sekizde ne yazık ki gol yiyerek berabere kalmış. dört iki üç bire dört dört iki oynanmış. Burada bakalım üstünlük. Yani aslında ortalamaları hepsi aynı ama e, Zafer biraz daha baskı oynamış dört dört iki A'yla. Dediğim gibi burada da beraberlik bozulmamış. Bakalım kaç beraberlik vardı? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. yedi tane beraberlik var arkadaşlar. Deplasman takımlarından bir, iki, üç, dört, dört tane deplasman galibiyeti var. bir, bir, iki, üç, dört tane de ev sahibi galibiyeti var. Biraz eşit dağılım olmuş arkadaşlar. Yarın dediğim gibi yeni Şampiyonlar Ligi e, videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle her gün günlük olarak açacağız. Yeni yeni e, yeni ligimiz bu bittikten sonra veya İtalya Ligi bittikten sonra başlayabilir arkadaşlar. Orada da Avrupa Ligi veya yine Şampiyonlar Ligi olarak devam edeceğiz. Yine böyle günlük videolarla anlat e, takımları tanıtarak, menajerleri söyleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada şöyle e, maç takvimi değil de pardon, lig tablosuna menajer listemize bakalım.
Menajer listemizde gördüğünüz gibi otuz iki tane takım var. Kafada olanlar Berat ikide iki yaptı. Kemal ikide iki yaptı. Metehan ikide iki yaptı. Ben ikide iki yaptım. George Hacı iki, bire, iki, iki maçta bir galibiyet bir beraberlik. Yine öbürleri de aynı şekilde devam etti arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci maçlar bitti. İkinci maçta ikide iki mağlup olanlar üzülmesin. Takımını toparlarsa dörtte dört yaparsa gruptan zaten çıkar. Diyelim ki gruptan çıkamadınız. Arkadaşlar rakibinize zulmedin. Yani onu çıkarttı, sizi, sizi çıkartamadı. Yenin, perişan edin. Yine de bırakmayın ligi. Hepinizi çok seviyorum. Videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.